Şimdi bu maddeleri anlatırken bu bahse girdik. Ben devam etmenizi rica edeceğim ama Sayın Başkan, burada kira destekleri de çok soruluyor. Bu konuyla ilgili de bir bilgi verebilir misiniz?
Doğru. Tabii devletimiz şu anda 5250 lira olacak şekilde kira desteklerini muazzam derecede artırdı.
Hı hı.
Önemli bir destek. Vatandaşımızın o evinden çıkıp yeni evine geçene kadarki sürede bazen %100'ünü karşılamasa bile büyük çoğunluğunu karşılayacak bir düzeye ulaştı. Her 6 ayda bir de bakanımız da açıkladı. Bunlar güncellenecek günlük şartlara göre. Vatandaşımıza kira anlamında da ciddi bir destek verilmiş oluyor.